Bismillah, ve ve selamu Allah, anne ve babanın sözüne itiraz etmememizi emrediyor. İslamiyet, anneye babaya teslimiyet dinidir. Ama olur şeyde teslimiyet olur. Kanatlan ve gökyüzünde uç der gibi bir talepte bulunan annenin sözünün neresine itaat edilecek? Ama olur şeylere itaat etmek gerekiyor. Soruda deniyor ki annem köye taşınmamı istiyor. Ben orada ne yaparım? Gideyim mi? Cevap, beş çocuklu bir aile. Köy yerinde ziraat yapıp geçinme imkanı yok. Şehirde işi var, gücü var, memurluğu var veya esnaflığı var. Her şeyi bırakıp annesinin yanına gitmesi durumunda çocuklarına sefalet yaşatacak. Ve annenin de eşyalarını çantasına koyup şehirde oğlunun yaşın, yanında yaşama imkanı var. Annen sadece emredip emrini uygulattırabildiğini görmek için çocuğu çağırıyor. Burada kanat takıp kuşlarla beraber gökte uçmanı istiyorum der gibi bir zorluk var. Evlat bu emre asi olmaz ama emri yerine getiremeyeceği de bellidir. Kalbindeki itaat etmeye hazır ama imkansızlıkları onun günaha girmeme sebebi olur. Biiznillah. Ama anne yoğun bakıma düşecek hale gelmiştir. Abdestini alamayacak, yemeğini pişirecek, pişiremeyecek hale gelmiştir. Oğluna gel ben ölüyorum demiştir. Oğlu toplantım var diyordur. Bunu konuşmuyoruz. İyi bir adil insan, akraba hakem olabilir bu işte. Biz annemizin, babamızın emrine itaate mecburuz. Ama ölüyorum, beni öldürtme, yaşayayım ben dese anne buna nasıl itaat edeceğiz? Anne beş tane çocuğu var. Çocuklarından bir tanesinin sadece yanında olmasını istiyordur. Ama o da yanına gidemeyecek tek çocuktur. Diğerlerini kabul etmiyordur. Anne olur şey istemesini bilecektir. Edebini bozmadan evlat, dik başlılık yapmadan mağduriyetini izah eder. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.